Ya Resulallah.
Aşı gel. Sana bir tek Sabiha bakmış. Allah'ım. Yüzün yana yine ola.
O da ölmüş, o aspiratör müdür nedir?
Ömrüne kurban olayım.
Şeyin parçasına baksana.
Terlikleri giy Arpa.
Nasıl bana bak.
Bugün aç kaldın kesin.
Ben aç kaldık ya. Bu burada fena fena duruyor. Ama burada fena duruyor.
O terlikler
Fena duruyor.
Allah'ım. Ay ne yaparız?
Bir görsen aklın hayalin durur ya.
Patlar abi patlar. O hele daha çok fazla zarar.
Şimdi sabahtan kalktık, kahvaltı yaptık. Tekrar o yanki odaya gittik. Hanım burada yemek koydu, elle yemeğini. Ee, biz şey yaparken, e, hanım kapıya çıkarken bir de baktı düdüklü patladı. Ortalığı bu vaziyet etti işte. Başka da bir şey yok.
Ocak darmadağın olmuş.
Ocak darmadağın oldu, dolaplar patladı, tavana vurdu, her taraf berbat oldu.
Bu tencere mi patladı?
Bu tencere patladı. Kapağı mapağını.